Hadi gidelim de şu hazal bebeği kaçıralım.
Evet patron. Elimizi çabuk tutalım. İntikamımızı alalım bir an önce.
Haydi aşkım, hastaneden çıkalım. Bugün çok yorgunuz, dinlenelim. Hazal bebeğimiz de uyusun büyüsün.
Tamam aşkım. Ben de çok yorgunum. Hadi gidelim.
Aa baba, orada balon var. Ben gidip alacağım.
Allah Allah. Bizim çocuk yeni doğmadı mı? Nereden öğrendi konuşmayı ya?
Bu şehirde böyle aşkım. Herkes çabuk konuşur, çabuk yürür.
Dur Hazal bebek, beni bekle. He? Hazal bebek nereye gittin?
Aşkım, ne oluyor orada? Hazal bebek nereye gitti?
Bilmiyorum aşkım. Geldiğimde Hazal bebek yoktu.
Aşkım, bul kızımı. Nereye gitti ki şimdi?
Hazal bebek neredesin? Ses ver.
Babacığım, kurtar beni.
He? Ne oluyor ya? Bu Hazal bebeğin sesi değil mi? Geliyorum Hazal bebek.
Görürsünüz siz. Benim babam polis. Sizi bulup öldürecek.
Ha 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 ha. Babana daha çok beklersin. Seni artık bizim elimizden kimse kurtaramaz. <laughs>
Bak, sizinle bir anlaşma yapalım. Beni çözün, size bir şey vereceğim.
Allah Allah. Ne vereceğim bakayım söyle.
Sen beni çöz, ben sana söyleyeceğim ne vereceğimi.
Tamam çözüyorum. Ama bir şey yapmaya kalkışma.
Daha bir günlük çocuktan ne bekliyorsun ki? Hadi çöz beni göstereyim. Siz beni kaçırırsınız he? Hilmi komiserin kızını kaçırmaya nasıl cüret edersiniz? Şimdi göstereyim ben size.
Lan dur. Sakın böyle bir şey yapma. Bırak silahımı.
Sen onu git bebeğe şöyle. Karşında bebek mi var senin?
Sen kendini koca adam sanıyorsun herhalde. Daha dün doğdun. Ne ara silah çekmeyi öğrendin sen?
Anne karnında öğrendim. Neyse sen beni bırak da başına gelecekleri düşün.
Patron, bu velet vurur bizi ha. Bir şey yapmak lazım. Evet patron. Bu bebek mi bizi öldürecek? Hadi alalım şundan silahı.
Tamam, yavaş yavaş yaklaşıyorum.
Al şunu al al. Beni kaçırmanın bedelini ödeyeceksiniz.
Geldim Hazal bebek, geldim. Hı? Ne olmuş burada be? Bunların hepsini sen mi yaptın Hazal bebek?
Evet babacığım ben yaptım. Adamların hepsini ben öldürdüm.
Tabii, kimin kızı be?
Sizin kızınızın tabii babacığım.
Aferin sana. Kötü adamların dünyada hiçbir zaman yeri yoktur.
Kızım neredeydin? Niye aniden kayboldun? Anneciğim beni kötü adamlar kaçırdı. Babamdan intikamı alacaklarmış. Kötü adamın silahını alıp hepsini vurdum. Sen neden öğretme silah kullanmayı? Hem böyle kötü şeylere alışma. Ama anneciğim onlar kötü adamlardı. Öldürmeseydim babamı öldürebilirdi. Tamam bu seferlik olsun ama bir dahakine istemiyorum. Silah kullanmaya alışma. Tamam anneciğim bir dahaki sefere olmaz.
Siz benim en yakın dostumu öldürdünüz. Ben de şehrinizi yok edeceğim. Görürsünüz siz.